Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. MAKASIDÜ'Ş Şeriatil İslamiye dersine devam. Sükut. Sükut ne demek? Sükutun an beyanil hükmü şer'i ala sureteyn. Sükut ikiye bölünür. El ula, birinci sükut, Allah konuşmamıştır. Peygamber de konuşmamış. Sen yapana bid'acı mı diyorsun? Burası selefi geçinenler ile cumhurul ulema arasında büyük bir ihtilaftır. Burayı iyi bilirseniz bu savaşı sonlandırırsınız. Ha, geniş düşünmeye başlarsınız. Sükuti el-ula birinci sure. Ma sekete şer'u an beyani hukmihi li ademi vücudi. فليس هناك مقتض للحكم ذلك لعدم وجود الفعل أو الواقعة التي تحتاج إليه. Mesela şeriat ondan konuşmamış. Hükmü yok. Ondan. Muktadi lil hüküm de yok. Çünkü mesele de yok. Onu Selefi Salih İmam Ahmed'in yanına giderken şu konuda olmayan bir şey sorduğu anda ne diyordu? Oldu mu olmadı mı? Olmadı. Olduktan sonra gel. Fakat Hanefiler öyle değil ha. Hanefiler medresetu reyi desteklerler. Ereeyteyin. Onların lakabıdır Hanefilerin. Varsayımları çok yapmışlar. Kitaplarında görebilirsiniz. Ereeyte, ereeyte. Şimdi dikkat edin. Kel mesaili vel vakai'i vel ahdasi vel nevazil elleti lem tahdus fi zemeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innema hadeset ba'dehu. Allah Resulü'nden sonra olan konular var. Yani şu anda muasır meseleler var. Çağın meseleleri var. فَاحْتَاجَ أَهْلُ الشَّرِيعَ اِلَى النَّظَرِ ف۪يهَا وَاِجْرَائِ عَلَى مَا تَقَرَّرَ فِي كُلِّيَاتِهَا. İslam şeriatının alimleri bunu bir değerlendirmeleri lazım. Fetva verecek. Ama Allah Resulü'nün dönemde olmamış. Olmamış ki fetva versin sahabeler. İzmamin vaki'a nazile illa ve la fi şer'illahi hüküm. Her konuda şeriatta bir hüküm var. Şeriatta çareler tükenmez. Şimdi onu getirdiler demokrasiye. Demokrasilerde çareler tükenmez. Münafıklar. Ve ma ahdesehu selefu salih racil ila hâze kısım. Selefi salih bundan dolayı bazı şeylere, mesela cem'ül mushaf yapmışlar. Allah Resulü yapmadı. Mushafları toplama kim yaptı? Ebu Bekir Sıddık döneminde oldu.
Bir de Hazreti Osman son noktayı koydu. Yedi tane mushaf yazdırdı, beldelere gönderdi. Tedvinül ilim. Hadis tedvini ne zaman oldu? Ömer bin Abdülaziz döneminde oldu o. Mealcılar onu bilmiyor. Sanıyorlar ki sahabeler hiç hadis ezberlemedi, yalanını da dile getirirler. Size söyledim, matbuttur. Kaç tane sahabe hadis ezber? elli iki. Birisi Abdullah bin Amr bin As'tır. Amel-i Devavin. Amel-i Devavin'i benim bildiğim kadar Farslardan öğrendiler. Abdülmelik döneminde oldu, bin Mervan. Gayri zâlike mimma lem yecri lehu zikrun fi zemeni Resul sallallahu aleyhi ve sellem ve lem tekun min nevazili zamanihi. Böyle zaman Resulullah'ın döneminde olmamış, sonradan olmuş bir nevazil meseleler. Ve la aradı lil ameli bihi mucibun yaktadiha. Böyle bir arat da olmamış ya da ve la garadı lil amel, bir garat da yok. Şimdi dikkat edin, ihtiyacı yok ki sahabe veya peygamber aleyhissalatü vesselam konuşsun. Bir de olmamış, sonradan oluşmuş. Allah Resulü do- dolayısıyla taban konuşmuyor, sükut etmiş. فَهَذَا الْقِسْمُ جَارِيَةٌ فُرُوعُهُ عَلَى أُصُولِهِ الْمُقَرَّرَ شَرْعًا بِلَا إِشْكَالٍ. Bunu İslam şeriatının usulü üzerine cari edeceksin. Bak, müçtehit ulemanın usulleri var İslam e, dininde. O usuller kaideye göre fer'iyatları hüküm getirebilirsiniz. Onun için e, illeti iyi bilmeniz lazım. Derin bir ilme sahip olmak için. Vel kastu şer'i fi hada'l kısmi ma'ruf minel cihat-ı sabika. Bunu daha öğrenmek için de cihat-ı sabikayı okuduk. Minet ta'lil, ba'illeti bileceksin. Ve mesalikil ille, mesalik ille ise söyledim, deveran vardır, sebir vardır. Ve ehemmu el maslahatul mursele. Maslahat-ı mursele dedim, yani açık delil yok. Evil istikra. Araştır kema seyeti. Felhasıl enna tercu fil mekası usuleti bunyet aleyha. İmam Şatıbi'den alıntıdır ha. Şatıbi el muvafakatta demiş onu İslam usulüne göre halledin. Sonradan olan meseleler. Bizde de şu anda öyle. Bir mesele olduğu anda müçtehid ulemanın yoluna bakarız, illetine bakarız, maksadına bakarız, maslahatına bakarız, maslahat-ı murseleye bakarız. وَلَا يُفْهَمُ مِنْ حُكْمِ هَذَا الْقِسْمِ أَنَّهُ يَجُوزُ إِحْدَاسُ بِدْعًا فِي الدِّينِ وَالزِّيَادَ عَلَيْهِ بِحُجَّةِ أَنَّ ذَٰلِكَ مِنَ الْمَصَالِحِ الْمُرْسَلَةِ. Yani burada bir bid'e fi'd-din yolu açın, böyle bir şey çıkmadı ki. Yok dedi, gelecek usullara göre dedi. Hadisi hatırlıyorsun. Men ahdese fi emrina haza.
Emrina İslam'da. Ma leyse minhu. Aslı İslam'dan değil ha. Aslı İslam'da ma. Bak o değil. Men ahdese fi emrina haza şeyen demiyor. Hadis çok dikkatli. Ma leyse fi, yani içinden değil, aslı yok. O zaman fevereddün dediği anda hadisin sonu. Hadis çok dikkatli. Hadis cumhurul ulemanın haklı olduğunu söyler. Men ahdese fi emrina şeyen deseydi, şu anda bazı selefi geçinen sathi çevreler haklı olabilirdi. Şimdi onlar hep olmayan bir şey bid'a, olmayan bir şey peygamber dönemde bid'a. İyi dinleyin. Elleti ra'aha selef zadu biha ala ma kana fi ahdin nebi sallallahu aleyhi ve sellem min cem'il mushaf ve gayri. Selef salih dediği anda cem'il mushafı hangi binaen yapmışlar? Mesalih-i mursele. Gençler şu andaki selefi geçinenler, Sofi zaten süküttedir. Selefi geçinen bazı cahiller diyorum. İlim ehli olmayanlar. Onlar mesalih-i mursele ile bid'ayı birbirine karıştırırlar. Bu ilmi laboratuvarda bunu iyi anlamanız lazım. Sahabe cem'ül mushaf yaptı. Selefiye göre bu bid'a olması lazım. Sahabe ikinci ezanı yaptı, öyle değil. İkinci ezan var. Yani bir ezan okurlar, sonra ikinci ezan okurlar. Peygamber döneminde bu yoktu. Size göre Hazreti Osman da gitti, öyle değil. Fakat sarahal İmam Şatibi rahimehullah ve huve yeruddu ala istidlali kulli men ihtara'a bid'a ve istahsana muhdesa lem tekun fi selef-i salih bi enne selef ihtara'u eşya lem tekun fi zamani Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ke kutubul mushaf. İmam Şatibi bunlara bir rediye yazar. Biliyorsun Şatibi bunu El-İ'tisam kitabı var. Öğren öğren El-İ'tisam asas kütüphanede olması lazım. Şatibi ne cumhur gibi tam teslim, ne İbn-i Teymiye çizgisine teslim. Bid'a noktasında Cumhurul Ulema İbn-i Teymiye'ye ters düşüyor. İbn-i Teymiye bid'ada çok dar. Selef-i Salihin geniş, aslı İslam'da olursa bid'a değildir. Şatibi ikisinin arasında ince bir çizgidedir. El-İ'tisam'ı okuyabilirsiniz. İşte muvafakatın sahibi. Mesela ke kutubil mushaf, tasnifil kutub, tedvinü devavin, tadminu sınna. Yani sınna demek yeni çalışan adam daminiyet altındadır. Adam bir hata yaparsa tazminat vermeye lazım. Sari ma zekerehul usuliyyun fi asli mesalihil murselede fakat sarraha bi kaydin fi zalike kailen. Şatibi bir kayd getirdi.
Demiş ve eyda fel mesalihil mursele indel kaili biha. Kabul edenler, genelde Malikiler kabul ediyor. La tedhulu fi taabudati elbete. Taabudata girmez. Taabudat ne? Zahiren elleti görünmüyor. Taabudat bu. Ve innema raci' ila hifzi aslil mille hayatatu ehliha fi tasarrufatihim adiye ve lidhalike tecidu Malik. İmam Malik var ya, ve huvel müstersil fil kavli bil mesalihil mursele, mesalih-i murseleyi çok fazla gitmiş. İmam Malik mesalih-i mursele ile müstersil derecesinde ilerlemiş. Müteşeddiden fil ibadat en la teka'a illa ala ma kanet aleyhi fil evvelin. Taabbudilerde şiddetle durmuştur. İmam Malik mesalih-i murseleyi çok kullanan birisi. Taabbudi meselelerde şiddetle karşı çıkmış. Bu nerede konuşuyor İmam Şatibi? El Muvafakat'ta. Dikkat edin. Yani sen hemen mesalih-i murseleyi deyip de her yerde ibadette de istediğini yapamazsın diyor. Şatibi dedim İbn-i Teymiye'ye yaklaşıyor. İbn-i Teymiye ile Cumhur birbirine karşı bu noktada. Suud da gelmiş İbn-i Teymiye'yi biraz daha darlaştırmış. İçinde İbn-i Hüseymin de var, İbn-i Baz da var, Fevzan da var. Seyeti lidhâlike dabtun ekser fin nev'i sani inşallah. Bak birinci sükütten bahsediyor. Sükütler iki. Birinci süküt hangisiydi? Olmamış Resulullah'ın döneminde gereği de yok. Mesele yok ki. Ondan dolayı hüküm verilmemiştir. Bak bilinci yapmaması ayrı. Allah Resulü birisi özellikle yapmıyor. Bura bana sana mesajdır. Yapması bidadır. Ama yok ki hüküm belirsin. Burada burası birisi yaparsa buna hemen bid'a diyemezsin. Aslı İslam'da usullerde varsa cumhur ulemaya göre bid'a değildir. Mesalih-i murseledir. Mesalih-i mursele ile bid'ayı karıştırma. Ama aslı da İslam'da yok. Temel temel İslam'a zıt. Mesalih-i murselden sayılmaz. Cumhur'a göre de bid'adır. Kısacası cumhurul ulema bid'ade muvessa'dır. Bid'a demiyor. Yani bu mesaili müstahdese yeni olan. Geniş bakar aslı İslam'a. Okuduğum hadisi de delil tutar. Hatta İbn-i Kesir'in talebeleri, İbn-i Kesir kendisi de İbn-i Teymiye gibi düşünmüyor. İbn-i Recep el-Hanbeli açık bu konuda kitapları var.
Men ahdese fi emrina haza. İyi dinleyin bu hadisi. Ma leyse minhu. Men ahdese fi emrina şey'en deseydi İbn-i Teymiye haklı olurdu. Ve sonra da, da tadik eden bid'atçılar, Suud tarafı, bu Necd uleması da haklı payı çıkartabilir. Ama şey'en demedi. Ma leyse minhu. Aslından değil, İslam'ın kökünden değil. Fehve raddun. Hadis sana delildir. Evet. Min emsileti hâzen nev'i mine sukuti mâ zekerehu İbn-i Teymiye demiş. Bak şimdi rahmetullahi aleyh İbn-i Teymiye bu allame ne diyor? Fi raddi alel müstedillin ala ademi cevazi duhulil hamamat. Demiş hamamlara girilmez. Birisi demiş hamam var ya hamam. Hamamat girilmez. Bi kevli Resul sallallahu aleyhi ve sellem hulafâ lem yef'alu. Allah Resulü yapmadı, biz de hamama girmiyoruz. Demek İbn-i Teymiye dahi bu bazı satiler gibi düşünmüyor. Ne demiş? Haysu kal. Leyse li ahadin en yehtecce ala keraheti duhuliha hamamlara ev ademi istihbabi kevnin nebi sallallahu aleyhi ve sellem yedhula ve la Ebu Bekir ve Ömer. Bundan delil getiremezsin. Allah Resulü hamama girmedi, Ebu Bekir girmedi, Ömer girmedi. Ben girerim. Bana kadar İbn-i Teymiye güzel söylüyor, öyle değil. فَاِنَّ هَذَا اِنَّمَا يَكُونُ حُجَّةً لَوْ اِمْتَنَعُوا مِنْ دُخُولِ الْحَمَامِ وَقَسَدُوا اجْتِنَابَهَا اَوْ اَمْكَنَهُمْ دُخُولُهَا فَلَمْ يَدْخُلُوهَا. Özellikle girmeseydi doğru. O zaman delil. Sen gördün mü Teymiye? Bura cumhura yaklaşıyor ha. Cumhurul mezahebe yaklaştı İbn-i Teymiye burada. Ama bazen uzaklaşıyor. Ve kad ulime ennehu lem yekun fi biladihim hine izin hamam. Hamam yok ki. Ebu Bekir Sıddık hamamı nerede görsün? Allah Resulü hamamı görmedi ki. Feleyse idafetu ademu duhul ila vücudi mani'il kerahe ev ademi ma yaktadil istihbab bi evla min idafeti ila fevti şartı duhul vel kudretul imkan. Bu şartı duhul ne? Kudretü imkan. E yok ki. Sen buna bid'a diyemezsin genç. Allah Resulü yapmadı, sen yaptın. Bid'a. Bunu mutlaka alma. İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh bu fikrin ekolun başı. O dahi bunu kabul etmemiştir.
Bitirelim. Birinci sükutu bitirelim. Çok önemli bir sükut. Hada kema ennema halakahullahu fi sa'il ardı minel kuti vel libasi vel merakibi vel mesakin lem yekun kullu nev'in kana mevcuden fil Hicaz. Şimdi libaslar, arabalar, meskenler, evler, kutlar, yiyecekler her şey Mekke'de yok ki. Var mı Hicaz'da? Hicaz ne demek Hicaz? Yani arada bir perde dağı var. Tehame dağları. Buranın, Türkiye'nin Toros dağları gibi ha. Coğrafyayı da iyi bilin. فَلَمْ يَكُنْ Nebi aleyhissalatu vesselam min kulli nev'in min envâ'it ta'am el kut vel fakihe ve la lebise min kulli nev'in min envâ'il libas. Allah Resulü her şeyi yemedi ki. Vallahi hatırlıyorum bazı rivayette de Cafer-i Sadık radıyallahu anhu diyor ki Allah Resulü bazı şeyleri giymedi. Ya imam sen niye giydin? Öyle de çok da pahalı şeyler. Dedi yoktu ki giysin. Şimdi var, ben niye giymeyeyim? Kul men harrame zinetallah. Ayeti okuyor ha. Allah'ın zineti, nimeti, yiyeceği, giyeceği niye haram ediyorsun? Kibre neden olmasa yecuz. Sen Allah Resulü giymediğini sen niye giydin deme hakkına sahip misin? Hatta adam çok sathidir, kılıfçıdır, kılıfçı. Ne diyor? Allah Resulü nasıl giymişse fistanı sen de Türkiye'de öyle giyeceksin. Hayır. Elbise giymenin sekiz tane şartı var. Kibir için olmaz, ehli küfre benzemez, hava atılmaz, dar olmasın, alttaki avret görünmesin. Böyle sekiz tane şart getirirler. Her toplumun örfü değişir. Osmanlıların örfü ayrı, alimleri ayrı giyinmiştir. Arap örfü ayrıdır. Pakistan'a giderken ayrıdır. Geçen Moritanya'daydım, bak giymem ayrı. Moritanyalı ayrı giyiyor. Ha bu kılıfçılar var ya, kılıfçı. Birisi de var hiç kılıfe değer vermez. Alim dedi böyle sokak adamına benzer. Bu da yanlış. Bu da örfen yanlış. Ne malcılar gibi, modernistler gibi düşün, ne kılıfçı sofiler gibi düşün. Selefi de kılıfçı ha. Hakiki selefi değil. Bu telefçilerin çok kılıfçı. Hocam diyor sakalı az bıraktım biraz daha uzatsana. İbn-i Teymiye İktida Sırat-ı Müstakim'de uzatma diyor. Bu ne güzel diyor. Evet, şimdi dikkat edin. Allah Resulü her şey yoktu giysin. Ya ya da yesin. Sümme inne min kâne minel muslimin bi ardin uhra. Şam Müslümanları, onların yiyecekleri ayrı. Mısır, Yemen, Horasan, Ermenistan, Azerbaycan, Mağrib ve gayri zalik. Türkiye mesela.
İndehum at'ime ve siyab meclube indehum meclube min mekan ahirden gelir. Feleyse lehum en yazunnu terkel intifa bizalike ta'am ve libas sünne likevnin nebi lem yekul misle ve lem yelbel mislehu. Sen bunu terk edeceksin çünkü sünnettir. Allah Resulü yapmadı. Ya Allah Resulü bazı şeyleri yapmamış yok. Bazı şeyleri de Arap örfünü, mesela yemek yerken üç parmak Arap örfü. Selefi Muhammed Gazali diyor kitap Mısır'ı. Selefi almış üç parmaklarını Beyaz Saray'ın karşısında oturmuş. Böyle Beyaz Saray Amerika'da ha. Biraz da İngilizce de bilirler. Şöyle yemek koymuşlar Araplar, Mısırlı oluyorlar, Suudçu oluyorlar. Parmaklarla vururken, ağzına indirirken böyle Amerikalar şöyle bakmış, la havle ve la kuvvete illa billah demeyi de bilmemişler tabii. Öyle bir kaşık var ya, örf adet var ya. Yok dedi, bu Resulullah'ın sünnetidir, terk edenler ehli bid'adır. Böyle denilmez yavrum, böyle denilmez. Sen ama sünneti de yanlış alını, peygamberi de yanlış tarif ediyorsun. O bazıları da böyle gezerken şöyle misvakı ağzındadır, selefi geçiriyor böyle bir metre uzakta misvakı da var. Ulan böyle de bir de Amerika'da, Avrupa'da geziyorsun. Allah sana akıl versin her şeyden evvel. Bir Müslüman toplum el-adatu muhakkemem İslam'ı kötülemez. İkide bir bile dişlerini böyle yapır millet arasında. Arap örfü ayrıdır, Amerika örfü ayrıdır. Değişik milletlerin örfü ayrıdır. O örfü oraya taşıp din olarak adetlerin din oluşu. Bu konuda kitap yazılır, öyle değil. Adam niçin diyor bu yemeği yemiyorsun? Ben dedi kabak yemiyorum, peygamber yemedi diye. Ula Allah Resulü belki tabian sevmedi. Bu hüküm değil ki. Bu ibahe hükmüne girer. İbahe, ibaha. İz ademul fi'li innema huve ademu delil vahid minel edilleti şer'iyye ve ad'af minel kavli bi ittifakil ulema. Yani ademul fi'l niçin? Delili şer'i yok. Sâril edille min akvâ ke emrihi ve nehyi ve izni min kavlillahi ve akva ve ekber. Ve lazım min ademi delil muayyen ademu sâril edille. Bir edille yoksa öteki edilleler yok denilmez. Sabahtan beri bahsettiğim Mecmu'u Fetava İbn-i Teymiye'nin yirmi birinci cilt üç yüz on üçüncü sayfası İbn-i Teymiye'nin Allah rahmet eylesin doğruları söyledi.
Şu andaki selefçi geçinen, Suudçu geçinenler İbn-i Teymiye'yi anladılar mı? Bak İbn-i Teymiye bu tahlilleriyle cumhura yaklaştı. Dedi bazen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadığı Mekke'de yok. Resulullah'ın yapmadığı bilfiil hemen bid'a diye alta düşme. Yapılan bir şey Resulullah aleyhissalatu vesselam yapmamış tab'enden dolayı. Bunu dine çevirme. Allah Resulü bazen bir konuşmayı yapmış adeten. Bu din değil. Entum a'lemu bi umuri dünyakum dedi. Öyle değil. Burası çok önemli bir konu. Birinci sükut meselesi Allah Resulü döneminde yoktu. Ondan dolayı Resulullah Aleyhissalatu vesselam yememiş ya da belirlememiş, hükmü söylememiş yok ki. Ama Kur'an evrenseldir. Kul men harrame zinetallah. Allah'ın verdiği o güzel şeyleri, elbiseleri niye haram? Ha, kibre girmesin, havaya girmesin, küfre benzemesin, kafire benzemesin. Burası doğru. Arabistan'ın getirdiği Emevilerin ya da Arapların bazı örfünü dinleştirenler, önce bu selefi geçineler İbn-i Teymiye'yi, Mecmul Fetava'yı bir anlamaları lazım. Sen kalkıyorsun Arabistan'da Suud'un örfünü götürüyorsun Amerika'ya kadar, Avrupa'ya kadar, Türkiye'ye getiriyor, İslam diye milleti avama yutturuyor. Allah Resulü böyle yaptı, tamamdır. Min haysül fıtra yaptı aleyhissalatu vesselam. Bazen de sünneti muhtelefun fiha var. O sünneti muhtelef, Şafi böyle demiş, Hanfi böyle demiş. Onun üzerine de pek durma. Sen öğrendin ki semiallahu limen hamide par tekbiri yapmak güzel, tamam. Buhari'de on yedi hadis geçti, nice alimler demiş. Ama bunu yapmayan Hanefi vesaire alimlerin de nice delilleri var. Bunu dinleştirip de insanların gündemini değiştirme. Tağutlarını ekmeğine yağ sürdürme. Demek sükut kaça bölünür? İkiye. Bugün birinci sükut Allah Resulü için sükut etti? Hükmü şeria yok. Şeriat her şeye bir hüküm veriyor, İslam kanunları. Niçin sükut etti? Yok ki. Bir de önemli değil. Zaten asıl eşyada ibahadır. Allah Resulü döneminde yok bir elbiseye niye konuşsun? Yok bir yemeğe niye konuşsun? Ama Allah Resulü sahabeleri bakıyorsun bazı şeyleri yapmışlar. Ebu Bekir, Ömer yan yana geldi, dedi şu Kur'an'ı toplamasam böyle olur mu?
Bir daha yan yana geldi Hazreti Osman döneminde Horasan, Şam, Irak, Mısır. Dedi Kur'an üzerinde dilavette birbirini tekfir edecek kadar ihtilaflar oluştu. Hilafet makamı Medine-i Münevvere Hazreti Osman Kur'anları böyle tanzimli bir şekilde yazıp millet birbirini tekfir etmemesi bunun mesalehi mürseleye girer. Ama bu sükutun inceliğini, Allah Resulü'nün yapmadığını, yapanlar cehenneme gider, hurafe işler. Genelde selefi geçinen cahil çevreler ha. İbn-i Teymiye gibi selefi anlayanlar değil. Bunlar davadan anlamıyor. Bunlar nereye giderse orayı berbat ediyor. Bak cihad adı altında Şam'da, Irak'ta bir şeyler açtılar. Bu selefi geçinen örgütçüler yüzünü, gözünü karıştırıp nice Müslümanları rezil ettiler. İslam tarihinin alnında büyük bir pis leke oluştular. Global dünyada ehli imanı kötülemek, bunun da bir cezası Allah katında yok mu? Allah sizi gafletten uyandırsın. Allah size bize hidayet nasip eylesin diyorum. Evet, yarın da değerli kardeşim, مَا سَكَتَ عَنُ شَوْ مَعَ قِيَامِ مُوجِبِ الْمَا. Ha, Allah Resulü gereken yerlerde buna rağmen sükut ediyor. Özellikle yapmamış. Bak dikkat edin. Onun için bir kaide var değerli kardeşlerim. Etterku leyse bir delil. İşte etterku leyse bir delili öğrenirsen bu selefilerin ne kadar sathi olduğunu. İnşallah anlaşılmıştır. Rabbim bizi ve sizi müddakik ehli ilim talebelerden eylesin. Kur'an talebelerinden ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.